Merhaba arkadaşlar. Bugün yakıt tasarrufuna yönelik videolar serimize devam edeceğiz. Cebimizden 5 kuruş çıkmadan hali hazırda kullanmakta olduğumuz kombi ve kat kaloriferi tesisatınızda yapacağınız çok basit birkaç ayar ile hem yakıt tüketiminizi büyük ölçüde düşürecek hem de odalar arasındaki düzensiz tesisattan kaynaklanan ısınma problemlerini büyük ölçüde çözmüş olacaksınız. Kombi tesisatınızda mutfağınız çok iyi ısınırken salonunuz ya da uzak mesafedeki odanız ısınmıyor mu? İsterseniz bunun sebebi ve çözümünü birlikte inceleyelim. Böyle bir sorununuz yoksa bile birlikte yapacağımız ayarla yakıt sarfiyatınızı büyük ölçüde düşüreceksiniz. Problem 1. Kombiniz yanmasına rağmen en yakın, örneğin mutfak radyatörünüz çok iyi ısınırken en uzak noktadaki radyatörünüz de oldukça iyi ısınıyor ama odanız ısınmıyor. Bu çözüm biraz maliyetli. Bunun iki sebebi vardır. Ya oda yalıtımınız çok kötü ve ısı kaçaklarınız oldukça fazla, odanızın ısı yalıtımını düzeltmek. Ya da radyatör miktarınız odanıza göre düşük, radyatör uzunluğunuzu arttırmak. Problem 2. En sık rastlanan problem budur. Kombiniz yanmasına rağmen en yakın radyatörünüz iyi ısınırken en uzaktaki radyatörünüz çok az ısınıyor. Bu nedenle odanız ısınmıyor. İşte bunun çözümü çok basit. Kalorifer tesisatınızda kısa devre oluyor. Bunun çözümünü direkt anlatmadan önce neden sonuç ilişkisini biraz daha uzun ve ayrıntılı tutmak istiyorum. Kombiniz suyu ısıtıyor ve pompa ile radyatörlerinize gönderiyor. Ama ısınan su, ya kim gidecek oraya kadar, nasılsa gideceğim yer aynı deyip en yakın mutfak radyatörünüzden dönüp kombinize geri geliyor. Tabi bu suyun büyük çoğunluğu aynı yolu tercih ettiğinden mutfak ve yakın radyatörlerinizde su radyatöre girdiği gibi geri çıkıyor. Isıyı daha iletmeden, yani soğuyamadan kombiye geri dönüyor. Hani siz kombi üzerinden radyatör derecesini ayarlıyorsunuz ya. Orada atıyorum siz kombiye 50 dereceye gelince kapan komutu veriyorsunuz. Kombi suyu gönderiyor. Yakındaki petekten girdiği gibi çıkan su soğuyamadan kombiye geri dönüyor. Kombinin sıcaklık sensörleri 50 dereceyi yakaladım diye kombiyi kapatıyor. Derken o ısıtamadığınız uzak odadaki soğuk su yetişiyor. Suyu soğutarak kombiye tekrar çalış komutu veriyor. Kombi şehir içinde araç kullanmak gibi durmadan dur kalk yapıyor. Tabi her dur kalk yapışında belli bir miktar gazı hiç yakmadan bacadan dışarıya atıyor. Bu süre zarfında siz ısınmayan radyatörün olduğu odada üşüdüğünüzden kombiyi biraz daha açıyorsunuz. Yakın odalar daha fazla ısınmaya başlıyor. Her bir derece fazla oda sıcaklığında %6 fazla yakıyorsunuz. Uzak odayı ısıtacağım diye dünyanın parasını saçıyorsunuz hiç yere. Gelelim çözüme. Reglaj yapacağız. Kritik hat dediğimiz en uzaktaki, en az ısınan radyatörün dışındaki tüm radyatör vanalarının üst giriş vanalarını sonuna kadar açalım. Çıkış, yani alttaki dönüş vanalarını tamamen kapatıp sadece çeyrek tur açalım. Ama burası çok önemli, bakın, sadece çeyrek tur. Bu durumda sanılanın tersine radyatörünüzün sıcaklığında çok fazla bir değişim olmaz.
Çünkü önceki gibi girdiği gibi çıkmıyor su. Peteğin içinde kaldığı süre artıyor. Bu da daha fazla ısı transferi yapıyor peteğinize. Bu radyatörün içine giremeyen su bir sonraki, bir sonraki derken her radyatörde eşit dolanmaya başlıyor. Ve yakıtınızı büyük oranda düşürürken ısınma problemlerinizi de büyük ölçüde önlüyor. Denemekten ne çıkar diyorsanız kanalımıza bence abone olun. Kışın doğalgaz faturaları katlandığında tekrar seyredersiniz. Videomuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşünceye kadar hoşçakalın.